Amerikalı bir profesör kendine göre mükemmel çayın tarifini verdi. Acılığını azaltmak için içine biraz tuz atın dedi. Bu öneri neredeyse diplomatik krize neden oldu. Londra'daki Amerikan Büyükelçiliği ile İngiltere'nin Kabine Bakanlığı sosyal medya üzerinden çay üzerinden atışmaya başladı. İşte Amerika ve İngiltere arasındaki tuzlu çay polemiği.
Yemekten sonra ne yapacağız?
Ne yapacağız? Çay içeceğiz tabii ki.
Çaya tuz atar mısınız acılığını yok etmek için?
Atmayız.
Tuz eklenir mi çayın içerisine?
Hayır efendim, çaya tuz olur mu yani? O nereden çıktı ortaya ki?
A B D'li profesörden geldi o tarif. Çayın içine tuz ekleyin dedi. Tepki İngiltere'den geldi.
Tadı gider. Bir anlamı yok yani.
Atsam tuz içine şimdi içer misin?
Yok, içmem.
Amerikalı bir profesör yeni kitabında mükemmel bir çayın tarifini verdi. Çayın acılığını yok etmek için tuz ekleyin. Üzerindeki köpüğü gidermek için bir de limon sıkın dedi.
Şey, çaya tuz hiç atmadık biz. Annemiz de atmadı, dedemiz de atmadı, babaannemiz de atmadı ama atılmaz herhalde.
Bu öneri Londra'daki A B D Büyükelçiliği ile İngiltere'nin Kabine Bakanlığı arasında sosyal medyada tartışmaya yol açtı. Londra'daki A B D Büyükelçiliği bu çirkin önerinin İngiltere ile aramızdaki özel ilişkiyi tehdit etmesine seyirci kalmayız dedi. Çayı gerektiği şekilde mikrodalgada yapmaya devam edeceğiz diye paylaşım bile yaptı.
Ben oraya da bizzat gittiğimde denemiştim. Süt ve bal katarak içiyorlar. Çok tatlı oluyor. O yüzden ben beğenmedim.
Birleşik Krallık Kabine İşleri Bakanlığı'ndan da yanıt gecikmedi. İlişkimizi takdir ediyoruz ama canı gönülden katılmıyoruz. Çay sadece su ısıtıcısında yapılabilir dedi.